Spora gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bugün ilk kez gelinlik bakmaya gidiyoruz. <laughs> Daha ilk mağazama yeni yürüyorum. Nişantaşı'ndayız. Yani çok heyecanlıyım. Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım şu an.
<laughs> Bakalım ne bulacağım, ne beğeneceğim.
<laughs> Bayağı heyecanlıyım.
Bayağı casual giyindim bu arada. Yani biraz daha yürüyeceğiz.
Nerede ya? Şeyi kaçırdık mı?
Hayır, giyip çıkartmak kolay olsun diye ve evet geç kaldık.
Geç kaldık bu arada.
Neyse bekliyorlarmış, sıkıntı yokmuş. Tamam geldik ya. Çok heyecan.
We can uh, cover it on shoulder.
Beklemiyorum.
We can put it flower.
<laughs> Gelinimiz var.
No, if you want.
Bunlar da güzel. Ama gelinlik gibi gelmiyor. Azıcık taşı tuşu olsun. Şu gibi.
Beğendiğim modeller ama ışık çok şey geliyor mu?
Hayır, beğenmedim. Taşlı tuşlu.
Sen şöyle yaptı az önce. Kıpırık. Kıpırık denemeyecek mi? Hiç kıpırık dediniz.
Güna güna. Bugün gene Kazakistan'dayız. Neden gene diyorum? Çünkü bu ikinci gelişim. Öncekinde çekmemiştim. Şu anda saat akşam üzeri beşe geliyor. Yani yarım saat var. Saat beşte ee, bir arkadaşımla buluşacağım. Ne alaka Kazakistan'dan derseniz, Work and Travel'a gittiğim senelerde Kazakistan'dan da gelen bir grup vardı. Oradan arkadaşlarım vardı. Geçen Kazakistan'a gittiğimde farklı bir şehre gitmiştim. O zaman mesaj attı ya işte benim şehrime de gelirsen buluşalım bilmem ne falan, çok tatlı. Ben de dedim ki olur tabii ki, neden olmasın. Şimdi bir yemek yemek için onunla buluşacağız. Heyecanlıyım çünkü en son iki buçuk sene önce gördüm. Hatta üç sene olacak yani neredeyse bu yaz. İki buçuk senede hayatlarımızda neler değişti. Bu arada şu anda Astana'dayım ben. Dışarısı eksi on yedi derece arkadaşlar. Yani ben bir Antalyalı olarak habitatım artı otuz beş dereceler falan. Hani şu anda eksi on yedi derece. Ben normal bir kot giydim sadece. Altıma tayt bile getirmedim. Allah'tan bot getirdim. Dışarısı bembeyaz. Her yer kar var ve kar kalınlığı şöyle bir şey. Hayatımda gördüğüm en soğuk yerdeyim şu an, yani deneyimlediğim. Kendimce en soğuk yerdeyim.
Bunun yakasının böyle mi? Yoksa şöyle bir kıt, bir kıt, bir tık daha katlanmış halinin mi daha iyi durduğunu karar veremiyorum. Bu mu diğeri mi sizce? Diğeri gibi. Neyse. Tek derdim bu olsun. Tek derdim. Ya saçımı böyle yapmayı çok seviyorum.
Иә. Сондай и тағы не білсек болады?
Бал қуырдақ, борша ет, бауырсақ, ірімшік.
Hello.
Hey. Мен құртымен айранмен бірге ерекше сорттан яғни болатын. Еске сурет.
So what is that? Is it a beef?
Рахмет. Ұнмен араластырып, ішін сәл ұнмен яғни араластырасыз.
Yeah. Oh, it's it's just milk. All going to the same
Yeah.
But this is a beef.
Yeah.
To try and I would like to take a video. İlk kez at eti deneyeceğim. Are you ready? It is good.
You like?
Wow, I'm shocked. I'm surprised. Yeah, I like that. <laughs> I like that.
Yani biz, benim akrabalarım var tam bir e, şey gibi, Azerbaycanlar gibi e, şeyler.
Azerbaycan bizden ya, biz biz aynı ülke sayıyoruz biz birbirimizi.
Doğru doğru aynısı.
Evet.
Sizin memleket neresi?
Ben Antalyalıyım.
Antalya. Ha, tam benziyorsun Antalyalara.
Evet. Gerçekten mi? Hiç gittiniz mi Antalya'ya?
<laughs> Tabii. <laughs> Hep gider.
Of. Evet, keyifliymiş gerçekten.
Keyifli. Sonra böyle küçük küçük sokaklarda küçük küçük kahvehaneler var böyle. Ra rakıyı alıyorum.
Bir de, bir de.
<laughs> Rakıyı severim ya, güzel.
<laughs> Vallahi İstanbul'da benden daha hakimsin.
Selamlar. Bahreyn'deyiz. Umarım sesim geliyordur yani. Rüzgar var, rüzgar sesi çok geliyor olabilir. Buraya bayıldım arkadaşlar. Hele ki Şubat ayında geçen gittiğim o Kazakistan'ın eksi yirmi üç derece soğuğundan sonra buradaki artı on sekiz. O kadar güzel geldik. Şunu aldığıma pişman oldum yani. Dümdüz body ile çıksam on numara olurmuş şu. Havanın güzelliğine bakın. Resmen yaz ya. Ben yaz insanıyım. Ben yaza bayılıyorum. Ben güneş enerjisiyle çalışıyorum. Gerçekten müthiş. Şimdi bir yürüyüşe çıktım. Marina'ya doğru gidiyorum. Marina'ya yakınım. Orada daha da güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Şuranın huzurunu bir dinleyin. Bak bir dinle. Şaka mı? Gerçekten müthiş. Ben sürekli yaz olan bir yerde yaşamak istiyorum. Başka bir yarımadaya giriş yapıyoruz şu anda. Haritada gördüğünüz ondan çıktım. Şöyle bakın, ince bir yol var. Sağım da deniz. Şu solum, şuranın arkası da deniz. Şu an başka bir yarımadaya geçiş yapıyorum. Sokakta kimse yok. Yani yayan kimse yok. Herkes arabayla bir yerlere gidiyor. Bu insanlar nereye gidiyor? İlk sorum bu. Başka da sorum yok zaten. Bu insanlar nereye gidiyor? O kadar, o kadar güzel bir yer ki. Hemen bak. Şuraya bak ya. Gerçekten bayıldım. Tanya Island. Evet. Artık adada yaşamak istiyorum. Yeni şeyim bu şu anda. Adada yaşamak. Az önce geldiğim yere şimdi geri dönüyoruz. Bakın. Asla. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Aklımdan silinmesini istemediğim manzaralardan biri.